Selamlar arkadaşlar. Şu an Çimkent'te merkezdeyim. Ablamız var yanımızda. Kendisi burada Antepli abimiz varmış. Onun eşi 21 yıldır burada yaşıyorlarmış. Şimdi Türkiye'ye dönmüşler. O da sağ olsun şu anda bizi gezdiriyor. Bir de böyle bir yere geldik. Dondurma falan alacağız. Sonra kokteyl, içecek falan alacağız. Hava bayağı sıcak bu arada. Sanırım buradaki en sıcak şehirlerden bir tanesiymiş burası. Şöyle göstereyim ne alacağımızı. Burada ablamız bu.
320 tengelik verelim мороженое. И anaqa berchi, клубничный anaqa kokteyl. Siz ne yiyeceksiniz? Dondurma mı?
Şu an meyve suyu
Meyve suyu ne içeceksiniz? Meyve suyu bakın. Var orada.
Ha, böyle baksanıza. Dondurma bu şekilde.
Alaka.
<laughs> Yo değil, krema. Şurada içecekler falan var böyle. Şurada da çikolata sosu var. Aa, bildiğin normal sos. Baksanıza arkadaşlar.
Dondurma kelasi. Yo'q, yana alaman. Mana kadar soktan berinchi qizildan. Bitta.
Bu arada ablamız şey diyor, Türk milletine her zaman kapım açık diyor. Sizi gezdiririm falan diyor. Sağ olsun.
Gezdirecek bayağı.
Yani burada da çok mutlu olduk. Teşekkür ediyoruz. Ha, böyle bu çilek kokteyli herhalde.
Мороженое aq bo'lsin, salımchi.
Bu da dondurma. Çilek kokteyli dondurma.
Mana shunaqasini beravering. Apay.
Abla fiyatları ne kadar bunların?
Bunlar 300 tenge olursa sizin paradan he общийga Yok, 1 dolara gelmiyor.
1 dolar vereceğiz. 1 dolara geliyor.
Bir yok.
Yok, 1 dolar 420 tenge olduğuna göre 12-13 TL'ye falan geliyor.
Olsa he. Ha şimdi sizlerin toplamı kaç oldu onun? He, toplam ben söyleyeyim.
Ha tamam. Yani şöyle 12 TL falan o fiyata geliyor. Biz eve gittik, eşyalarımızı bıraktık, duş aldık, aklandık, paklandık, çıktık. Abimizle buluştuk. Burada İstanbul kafe varmış. Bizi buraya getirdi. Türklerin geldiği 3-4 tane yer var dedi. Sağ olsun. Şu an oradayız. Yemekler, baklavaları falan görüyorum direkt zaten. Bakalım ne Türk yemekleri varmış. Sahibi de Türk zaten. Şu an bakıyorlar burada yemeklere. Ne yemekler var?
Tavuk var, et var, çorba var.
Çorba var.
İyi, sen nasılsın?
Merhaba.
Bu arkadaşın adı ne? Nasıl bir şey? Tamam, ben ondan istiyorum.
Bana da o güzel gibi gözüktü.
Çorba, mercimek.
Ben de mercimek.
İki bundan, iki mercimek, iki pilav.
Bu arada burada da kebaplar var. Adana kebabı falan var arkadaşlar burada. Başka ne var ki bilmiyorum. Gideyim şuradan çekeyim. Başka ne yemek var bu arada abimiz? İşte Türk baklavası gördüğünüz gibi. Bayağıdır. Yani Türk baklavası Azerbaycan'da da vardı ama burada daha farklı.
Pastalar, tatlılar. Of of. Evet, Evren abimiz bizi burada misafir ediyor sağ olsun. Teşekkür ederiz abi. Biraz kendinden bahseder misin abi bize?
Rica ederim. Çalışıyoruz ya. Çalışmaya geldik. Aslen Kırıkkaleliyim. Ailem Erdek'te yaşıyor. Güzel bir hayatım var burada. Yalnız yaşıyorum. Her şey güzel, süper.
Süper, harika. Almanya'dan geldim buraya. Ta Almanyalardan sen gel.
<laughs> Geldik işte.
Bu arada kuaför salonu var abimizin de burada.
Evet.
Bayağı güzel, büyüktü. Gördüm ben de. En sevdiğim yerlerden bir tanesi falan.
<laughs>
<laughs> Tekrardan teşekkür ediyoruz abi. Burada da şimdi yemeklerimizi yiyeceğiz arkadaşlar.
Rica ederim canım.
Arkadaşlar şimdi mercimek çorbamız geldi. Bayağıdır da çorba içmiyordum ama ya. Mutlu oldum. Şu an mutluyum.
Oo, kokusu süper.
Ay, Türk usulü her şey var, ne güzel.
Arkadaşlar biraz fiyatları göstermek istiyorum. Anladığım kadarıyla yani.
Şimdi ben böyle tavuk sote gibi bir şey söylemiştim. Bir de pilavımız var yanında.
Yemekler çok
Ne yapıyorsun Sayın abi? Öbür köşede.
Bu arada pirinç pilavı yemeyi özlemişim. Gerçekten.
Her yerde geç çıkarsın.
Arkadaşlar yemeklerimizi yedik. Çıktık şimdi. Taksiye bineceğiz. Bu arada evle buranın arası 1 dolar falan tuttu. Yani 400 tenge. Evet arkadaşlar şimdi eve doğru gidiyoruz. Evet şu an eve doğru gidiyoruz. Selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Ben çok iyiyim. Burada ablamız var, Tamara ablamız. Kendisinin eşi Antepli değil mi abla?
Evet.
Sen de Antep gelini oldun. O sağ olsun şu an burada bizi gezdiriyor. Bayağı bize yardımcı oldu hatta. Hani size daha önce de çekmiştim. Türk milletine kapım her zaman açık dedi ve bizi burada gezdiriyor sağ olsun. Şu an ne parkına gelmiştik abla?
Abay Park.
Abay Parkı'na geldik şu anda.
Bence biraz
Hemen gösteriyorum size. Arkadaşlar parkın girişi bu şekilde. Aslında burası Kazakistan'daki o savaş dönemine ait eserleri bulundurmak, onları anmak için yapılmış bir park aslında. Hatta ismini de 19. yüzyıl şairi, ünlü yazar Abay tarafından alıyor. Hemen girişe de onun böyle heykelini yapmışlar arkadaşlar. Bakalım parkın içerisinde başka neler göreceğim. Çevreye çekmek istiyorum birazcık da size. Neler var neler yok parkın içerisinde. Böyle insanların aslında böyle vakit geçirdiği, işte randevulaştığı falan diyorlar bize. Öyle bir park. Özellikle de havaların sıcak olması sebebiyle burada insanlar işte böyle park alanlarına geliyorlar. Kızlar da şu an TikTok çekiyor herhalde. <laughs> Onlar da arkamdalar, video çekiyorlar.
Aslında kızlar sıcakkanlı. Burada çok fazla kadın yoğunluğu varmış, erkekten fazla. O yüzden böyle kadınlar daha fazla görüyoruz aslında. Ama onlar sıcakkanlılar yani, güzel. Merhabalar, nasılsınız?
İyi.
Merhabalar.
Қаншасында, қашан болдық?
Biz 30'unda olduk.
Türkiye'de.
30'una 10. Mayda İstanbul'da olduk.
İstanbul'da mı oldunuz?
Evet.
Nereleri gezdiniz İstanbul'da?
Topkapı, Dolmabahçe, Taksim.
Dolmabahçe, Taksim.
Beğendiniz mi?
Evet.
Evet. <laughs> Shopping жасадық, сатып алдық.
Ayasofya. Иә.
Evet. Қайда бардық?
Büyük
А, Büyükada evet.
Büyükada. Aslında Büyükada çok güzel ama şu an çok kalabalık.
Да. Ага.
Evet. İnsan çok.
Ага, insan
İnsan çok maalesef.
Evet. <laughs>
<laughs> Bizler burada nereye gezebiliriz peki?
Burada mı?
Hı, nereler gezilebilir?
Park.
Berdibek.
Бәйдібек.
Berdibek Park var.
Ne parkı?
Бәйдібек.
Berdibek.
Beytbik.
Бәйдібек.
Berdibek.
Beydibik Parkı.
Evet. <laughs>
Başka?
Шымкент Плаза.
Қасқасу бар.
Kaskasu.
Қасқасу.
Ага.
Мхм.
Shimkent Плаза.
<laughs>
Шымкент Плаза.
Shimkent pazar. Evet, pazarlar farklı değil mi bayağı bir? Bizden özellikle çok farklı.
Evet, farklı.
O yüzden pazarları çekeceğim ben de.
Окей.
<laughs>
Biz İstanbul'dan aldık.
Siz İstanbul'dan ne aldınız?
Kiyim evet.
Kıyafet aldınız. <laughs>
Ucuz. <laughs>
<laughs>
Ucuz değil mi? Burada kıyafetler pahalı mı?
Ну, производство.
Не, подаркалар қатты қымбат емес қой.
Pahalı.
Иә.
Орта.
Kozmetik, makyaj pahalı mı?
Evet. <laughs> Makyaj mı? Makyaj aynı.
Pahalı. Aynı.
Aynı mı?
Aynı, evet.
Қатты емес қой бірақ, иә?
Ya, aynı.
İnşallah. <laughs> İnşallah.
Türkiye, Kazakistan aynı.
<laughs>
Evet.
Bir de şey sormak istiyorum. Burada ne yiyebiliriz? Mesela ne yemeği meşhur en çok?
A, burada mı kebap?
Ne kebabı?
Шашлык.
Şaşlık. Barbekü ғой.
Барбекю шашлык.
Barbekü. Плов.
Pilav.
Бешбармақ.
Бешбармақ.
Beş parmak. Beş parmak güzel mi? Daha yemedim.
Güzel.
Güzel.
Bir de şey varmış sanırım. At sütü.
Бар.
Evet var.
Қымыз.
Kımız.
Ha, hımız, hımız.
Kımız var.
Бар.
Şubat.
Шұбат.
Şubat. Түйе.
Түйе сүті.
Түйе сүті. Түйе деген не еді?
Ne sütü deniliyordu?
Camel. Camel.
Ha, süt. Deve sütü?
Camel. Camel.
O güzel mi?
Güzel.
Güzel mi?
O güzel.
Aa.
At sütü ben istemiyorum.
Sevmiyor musun at sütü?
<laughs> Sevmiyorum.
<laughs> Ama ben deneyeceğim, merak ettim. Siz de video çekiyordunuz herhalde. TikTok'a mı?
Instagram.
Instagram. <laughs> Tamam, ben de hesaplarımı söyleyeyim o zaman size. <laughs> Tamam.
Tamam.
Çok memnun oldum. Teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Sağ olun. Benim adım Seren.
Балауса.
Balosa.
Kazna.
Balota.
Kazna.
Kazna.
Kazna. Siz?
Райхан.
Reyhan.
Reyhan. Aa, Reyhan ismi bizde de var.
Aa, Reyhan Türk ismi.
Nereden mi?
Türkiye'de oldum, Antalya'da.
Ha, Antalya'da.
Antalya'ya da geldin.
Antalya Kemer'de.
Çok mu oldun?
3 ay. 3 ay oldu.
Ha, çok değilmiş aslında ama güzel öğrenmişsin. Güzel konuşuyorsun.
Ha, teşekkür ederim.
Ama sen de güzel konuşuyorsun. İkiniz de güzel konuşuyorsunuz.
Evet, bu kız serial görüyor. <laughs> Film,
Ne?
Serial
Film
Türk film.
dizilerden.
izliyor.
Ала.
Ha, süper valla.
Güzel vallahi, çok teşekkür ediyorum.
Memnun oldum.
Çok memnun oldum.
Ben de teşekkür ederim.
Sağ olun.
Bay bay.
<laughs> Kızlar çok tatlıydı. Sonra sohbet falan ettik zaten. Hemen sosyal medya hesaplarımızı da aldık. Vallahi çok cana yakınlardı. Sevindim bu duruma. Zaten ben de gördüğüm kadarıyla hani kızların çok sıcakkanlı olduğundan falan bahsediyorlardı. Öyle onlarla sohbet ettik. Şimdi parkı geziyoruz. Bu arada park büyük bayağı bir. Bir de her yer yemyeşil. Yani o yollardan sonra bu kadar yeşillik göreceğimi de tahmin etmiyordum bu arada. Çünkü yollarda hiçbir şey yoktu. Ama baksanıza. Burada böyle her yer yemyeşil. <laughs> Parkın girişinde söylemiştim. Burada savaştan kalan eserleri görmek mümkün. Arkamızda da bir tane maket bir uçak var. Aslında bunu böyle savaştan kalan yine bir hatıra olarak sembolize etmişler buraya. Aynı zamanda da 2. Dünya Savaşı'nda ölen askerlerin burada isimlerini görüyoruz. Çok fazla, yani baştan sona kadar o kadar uzun gidiyor ki burada hepsinin isimleri var. Ancak şöyle bir durum var. Sadece Çimkent'in yakınındaki köylerde, kasabalarda olan askerlerin isimleri var. Burada düşünün ki ne kadar büyük bir savaştı. Alman faşizme karşı Sovyet Birliği savaşıyor. Sonunda da bu mücadele karşısında da galip geliyor. Bunun sevincini yaşıyorlar. Burada da askerlerin isimlerini görüyoruz arkadaşlar. Şimdi parkı gezelim bakalım başka parkta neler göreceğiz. Bu arada arkadaşlar az önce ablaya şeyi sorduk. Hani insanlar ne kadar asgari ücret alıyor? En düşük ne kadar diye. En düşük 100.000 tenge dedi. Yani 250 dolar falan yapıyor. Ama muhtemelen onu alan insan çok fazla yoktur diye düşünüyorum. Çünkü işte başka birisiyle de konuştuğumuzda hani en aşağı alan 320 dolar falan diyordu. Bilmiyorum, 250 dolarla da çok fazla geçinebileceklerini sanmıyorum. Çünkü zaten burası da çok ucuz bir yer değil. Hatta para birimini de göstermek istiyorum size. Bakın şöyle bir para, tamam mı? Bu 500 tenge, üzerinde de hatta güvercinler falan var. Parası çok hoşuma gitti. Çok enteresan bir parası var. Tam gösteremiyorum ama çok enteresan ve güzel yani. Bu 500 tenge böyle 1.25 dolar gibi bir şey oluyor aslında. Türk parasıyla vurduğumuzda yani neredeyse 20 TL falan yapıyor bu 500 tenge. Ve burada hani kalkıp 100 tengeye hiçbir şey alabilir misiniz? Geçen bir çikolata aldım mesela, o 150 tengeydi. Onun haricinde çok fazla ucuza bir şey görmedim. Hani görürsem gördüğüm en ucuz şeyleri, sizlerin de geldiğinizde ne bileyim nasıl yemek yiyebilirsiniz, fiyatlar nedir onları da görmenizi istiyorum. Çünkü bana birazcık pahalı geldi. Çok fazla dışarıdan yiyip içmiyoruz ama yine de insan ihtiyaçları olduğunda tabii ki de almak zorunda. O yüzden ben de ne fiyat görürsem size göstereceğim. Gelen arkadaşların da bilgisi olsun en azından diye düşünüyorum. Yine parkta karşıda bir şey görüyorum. Acaba o ne ama? Ben de tam bilmiyorum. Şimdi gidip onu soracağım. Şimdi ben sordum ne diye. Burada isimler var arkadaşlar. Savaşta madalya alan insanların isimleri yazıyormuş burada. 2010 yılında yapılmış burası. Hatta bu alta da yazmışlar işte 65 yılında yapılan savaşın. 2010 yılında da burada böyle bir hatıra olması için, onları anmak için yine buraları yapmışlar arkadaşlar. Büyük bir park ama dediğim gibi zaten insanların burayı ziyaret etmesindeki amaç hem gezip buraları görmek hem de savaş zamanını aslında bir yerde de anmak.
Bir şey daha dikkatimi çekti arkadaşlar. Burada çok fazla cami yok. Yani var ama hani çok fazla tabii ki bizdeki kadar değil. Zaten buradaki ablamız da bize anlattı. Bu son 5 yılda insanlar Müslümanlık son 5 yılda çok fazla yayılmış. İşte namaz kılmak, bunlar yani 5 yıl içerisinde gelişmiş diyebilirim. Daha önceden çok fazla yokmuş. O yüzden de zaten şu anda camilerin çok fazla olduğunu görmüyorum ben. Şimdi buradaki gördüğüm şeyi de göstermek istiyorum size. Hiç sönmeyen bir ateş var burada. Aslında askerlerin ruhuna yapılmış bir ateş burası. Onların da yine hiç ölmediği anlamını taşıyıp onları hatırlamak için yapılmış. Daha önce de Azerbaycan'da da görmüştük biz bunu. Burada da sizlere göstermek istedim arkadaşlar.
Ya балаңызбен
Arkadaşlar şimdi şunu söylemek istiyorum size. Burada sigara içilmiyor her yerde. Az önce de bir tane arkadaşımız sigara içmek istedi ve yasak olduğunu söyledi. Hatta şimdi Rusça abi anlatacak. Bilmiyorum ne olduğunu ama birazdan soracağım ben de. Türkçe çeviri yapacağım.
Ну, у нас Привет.
Привет.
У нас в городе в общественных местах курить нельзя. Сигареты именно. В некоторых местах допускаются электронные сигареты, айкосы и кальяны электронные. Главное, чтобы люди, которые находятся рядом, не были против. Например, я с ребенком, я против того, чтобы люди курили рядом.
Abla ne söyledi?
Burada diyor ki ben yani burada toplum olduğu için toplum içinde sigara içmek yasaktır diyor. Çünkü ben şu anda çocuğumla atıyorum diyor. Çocuğuma yani zarar vermemek için de burada yani içmemek daha güzel olur diyor sigara. Evet.
Anladım.
Evet.
Yani ama belli yerlerde. Nerede mesela içiliyor?
Belli yerlerde yazılı zaten belli yerlerde.
С парка выйдешь, за территорией парка можно употреблять, где урна есть.
Dışarı yani parkın bak parkın içinde çekmek olmaz. Sadece parkın dış tarafında çekebilirsin yani kullanabilirsin sigarayı.
Anladım, anladım.
Evet.
Spasiba.
Не за что, не за что.
<laughs> Bye bye.
Зарядка интернет
Bir şey diyeceğim, bu ücretsiz mi?
Neyi?
Ücretsiz mi şarj takma? Aa süper ya. Vallahi bu harika. Burada bedavadan takıyorsun şarjı.
Şarjı takabiliyorsunuz abi.
Süper bir şey ya.
Mükemmel bir şey gerçekten.
Vallahi.
Şarjı takabiliyorsun.
Их в прошлом году поставили. Был такой.
Geçen yıl koydular bunu.
Geçen yıl mı oldu bu?
Evet. Bir yıl.
Süper. Çok iyi olmuş.
Еще интернет болу керек, Wi-Fi болу керек бесплатно, по идее.
Türkiye'de bekliyoruz bunu. Wi-Fi da mı var?
Да,
Şimdi bir bakak.
Aa süper ya.
Wi-Fi.
Belki de Wi-Fi de var.
Free?
Free.
Oo süper. Çekiyor mu acaba?
Şimdi bir bakak.
Selam abla, merhabalar. Burada ablalarımızla karşılaştık. Şimdi dedim video çekebilir miyiz sizinle, konuşabilir miyiz? Tamam dediler. Gelebilir miyim yanınıza? Beni anlayabiliyor musunuz konuşunca?
Мені түсінесіңдер ма деп жатыр апа сізді.
Anlıyorlar mı beni?
Кто по нации?
Она турчанка из Турции.
А, из Турции, да?
Да.
Çimkentli misiniz?
Шымкентте тұрасыз ба дейді апа сіз.
Buralısınız.
Güzel kız be.
Güzel kız. Ay teşekkür ederim. Sağ olun. Siz benim konuştuğum Türkçeyi anlayabiliyor musunuz?
Мен сөйлеген түрікшені түсініп жатсыз ба дейді.
Anlamıyorlar bence.
Мало-мало.
Ha, mal mal. Biraz biraz.
Ha, biraz biraz.
Sorar mısın ama Türkleri seviyorlar mı?
Türkleri жақсы көресіздер ма дейді. Турция ұнайды ма сіздерге?
Ұнайды.
Ұнайды.
Evet diyor.
Біз болдық Турцияда.
Türkiye'de olduk diyor.
Nerede olmuşlar?
Қай жерде болдыңыз?
Стамбулда, Анталияда болдық.
Aa, süper, güzel yerlere gitmişsiniz.
Abla sen gitmedin daha.
Siz anlıyorsunuz ama biraz Türkçe.
Güzel mi?
Biraz. Mal mal.
Сәл сәл түсінесіз ба дейді түрікшені. Сәл сәл түсінесіз ба түрікшені дейді. Түсінбейсіз, иә?
Ha, hiç anlamıyorlar.
Турция ұнады ма сізге, İstanbul?
Ұнайды.
Адамдары қалай, жақсы ма?
Жақсы, халықтары тоқ.
Халықтар.
Жақсы, бәрі тап таза.
İnsanlar çok güzeldir. Hem de güzel insanlar, yani yaşantısı da güzeldir Türkiye'nin diyor. Hı.
Başka İstanbul'da hariç İstanbul'da nerelere gitmişler?
İstanbul'un қай жеріне бардыңыз?
Ая София, Топкаре,
Ayasofya. Topkapı'ya.
Султан Ахмат мешіті, Сүлейман мешіті, Лареви базарына бардық.
Иә.
Ну, там много, я где вот только что неделю назад. Бір апта болды келгеніме.
Bir hafta önce geldik diyor. Bir hafta önce geldik diyor şu anda diyor.
Aa, bir hafta önce.
Evet.
Süper.
Стамбулдан.
Ha, söyle onlara eğer İstanbul'da bir ihtiyaçları olursa ben onlara yardımcı olabilirim.
İstanbul'da dedi егер бір нәрсе керек болса, мен көмектесе аламын дейді. Hı.
Жақсы болады.
<laughs>
Рахмет сіздерге, апа.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Рахмет, Алла разы болсын.
Rahmet. Allah razı olsun. Sağ
Рахмет, әпше.
Аха, саған да рахмет, қызым.
olun. <laughs> Rahmet.
Сен осы Шымкентте тұрасың ба?
Жоқ, апай, бұлар Турциядан келген.
Ben geziyorum, dolanıyorum Çimkent'i.
Турциядан келді, апа, бұлар жүруге. Турист.
Tamam, tamam.
Sağ olun, teşekkür ederim. <laughs> Hoşça kalın. Rahmet. <laughs>
Қардаштарға сәлем айт.
Aleykümselam, sağ olun.
Бұл Турциядан келген.
Мен не деп айтамын?
Сол қазақша айта аласыз да, осы біздің
Жоқ, ананы оқыса болады.
Жоқ,
Bunun kim olduğunu soruyoruz da.
біз Турциядан келген үшін білмейміз жақсы.
Ay şimdi buraya geldik, biz kim olduğunu bilmiyoruz. Tam olarak anlayamadık. Burada da bir tane teyze var sağ olsun, o anlatacak bize.
Ананы түсіріп алсаңдар болды ғой. Жазылып тұр ғой ана.
Hı.
Жоқ, апа.
Ha.
Жоқ, апа.
Sürmüş ha.
А,
Yalnız bayağı bir şiddetli. Geldi telefonuma falan elini sokuyor buradan bir tane kadın. Durduruyor falan.
bu doktor, bizim doktor.
Ne?
Filozofla doktor değil mi? Aynen. Filozof ya da doktor abi.
Zamanında, savaş zamanında olan doktorlar. Yani
Abi çok komik. Şu arkamdaki var ya, şu arkamdaki kız. Kadın video çekmemize izin verdi. Bu geldi telefonu falan eliyle kapatıyor. İzin vermiyor. Enteresan bir tipti yani. Hayır sen ne münasebet, bir de geliyorsun benim telefonumu böyle dokunuyorsun falan filan. Enteresan bir tipti. Neyse bunu da görmüş olduk arkadaşlar. Dedim ya zaten bir kısmı Türkleri seviyor, bir kısmı sevmiyor Türkleri. Mesela bu sevmeyen kısımdı yani. Kaba, itici, öyle bir tipti. Neyse ki dua etsin sakin bir anıma geldi. Ben de ona tepki vermedim.
Şu an sakin bir anımda olduğum için sinirlenmedim. Umarım bir dahaki sefere <laughs> bu tarz insanlarla çok karşılaşmam ve çok sinirlenmem yani. Parktan çıktık şimdi. Bu arada saat 9 oldu. Hava hala kararmadı. Hava çok geç kararıyor burada. Anlamadım vallahi. Ama Türkiye ile aramızda şu an 3 saat falan fark var. Yani orada 6 iken burada saat 9. Şimdi biz yemek yemeye gidiyoruz arkadaşlar. Meşhur Özbek kebapları falan yapılıyormuş burada. Oraya gideceğiz. Kebap mı yiyeceğiz abla?
Bunları doldur abla.
Kebap falan yiyeceğiz. Bakalım başka neler var. Bir de fiyatları ne kadar. Onları da merak ediyorum ben çünkü bana birazcık burası pahalı geldi.
10 tane.
Ama yemekler ucuzdur belki. Bilmiyorum, tam emin değilim. Ama yemeklere gittiğimde çekeceğim arkadaşlar. Şimdi meşhur bir lokanta varmış, restoran, oraya gidiyoruz. Şimdi böyle bir yere geldik. Aslında burası Özbek mahallesi diye de geçiyormuş. Çok fazla Özbekler varmış buralarda. Böyle bir yer. Biz de burada Özbek yemeklerini yemek için içeriye gireceğiz şimdi. Bakalım içeriye giriyoruz şimdi. Selam. Bu arada dondurma çok fazla. Abi her yerde böyle dondurma satıyorlar. Karaoke'si de varmış ya burada. Abi bu arada dans falan ediyorlar burada. Çok şeker ya. Çok güzel bir yer. Çünkü karaoke'si falan var, müzik alanları falan var. O yüzden burada böyle dans ediyor insanlar. Çok süper ya. Aa, çok tatlı.
Gangsta, give to me party, even pasta, I'm Rasta. The people give me money, I'm a rockstar.
Vallahi harika.
Gangsta, give to me party, even pasta, I'm Rasta.
Süper.
The people, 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 people.
Arkadaşlar biz şimdi Özbek pilavı söyledik.
Fiyatı ne kadar?
Özbek kebabı söyledik. Bir de at etini söyledik. Bu 5 parmak olanın.
Afetinin fiyatı ne kadar onu da söyleyeyim.
Bakalım tadı nasıl. Bu arada bu 5 parmak normalde 6-7 kişilik falan yapılıyormuş. 5 adamlık yaparız diyor herhalde ya. Yani şu an biz rica ediyoruz konaklar için 2 nefer 2 kişilik yapar mısınız diye.
2 nefer.
Ama yok diyorlar. Sadece 5 kişilik bu 5 parmağı yapabiliyoruz. At etini yapabiliyoruz diyorlar. Muhtemelen getirmeyecekler bence.
Her yerde de böyle. Her yerde de böyle.
Ama biz bu en azından Özbek pilavı ve Özbek kebabını denemiş olacağız burada.
Her yerde mi? Bütün kafelerde mi böyle?
Arkadaşlar şimdi Özbek pilavımız geldi. Ben çok seviyorum Özbek pilavını. Daha önce de yemiştim zaten. Hem görüntüsü çok güzel gözüküyor ama fiyatı beni çok şaşırttı. Bu 2 dolarmış. Gerçekten çok ucuz. Hatta bedava yani. Umarım yemekler hep böyle ucuz olur. Bir de şunu göstermek istiyorum. Burada da atın sucuğu var. İçindeki de atın yağı oluyormuş. Bunu da böyle getirdiler. Bakalım tatları nasıl yani. Gerçekten çok merak ettim. Arkadaşlar tadına baktım ama bir kez daha video çekmek için gösteriyorum. Bence dana etinden hiçbir farkı yok. Gerçekten.
Abi sen böyle oturur musun ya? Biz video çekiyoruz ya.
Ama hafif bir koku var sanki böyle. Hafif bir kokusu var. Ama dana etiyle çok bir farkı oldu. Yani önüme getirseler bence anlamazdım ya. Hani normal et sanıp yerdim yani. Ama bence farklı değil. Arkadaşlar gelin şimdi bir de bu Özbek pilavının tadına bakalım. Pilavımız burada. Pilavın tadına bakalım. Ama Özbek pilavını çok beğeniyorum ya.
Güzel, beğendim ya. Fena değil yani. Ama pilav daha güzel. Biraz yağlı böyle. Hadi bakalım, afiyet olsun, olsun.
Arkadaşlar pilav gerçekten 10 numara. Efsane pilav yapmışlar. Pilavı çok beğendim. At eti kötü değil, normal yenilebilir bence. Bir de burada şunu göstermek istiyorum size. Böyle. Bunlar Özbek kebabı oluyor. Dana etinden yapılıyor bunlar. Bu arada bu at eti zaten çok ağır olduğu için akşam vakitlerinde yenilmiyormuş. Daha çok kışın yeniliyormuş ve akşam yendiği zaman çok hani ağır bir tadı olduğu için akşam tüketmiyor insanlar. Midemiz falan rahatsız olmasın diyenler var. Genelde hani öğlen vakitlerinde ve soğuk havalarda yeniliyor. Ben de şimdi bu Özbek kebabının tadına bakacağım. Bu Özbek kebabı bizden ne farkı var acaba bilmiyorum. Tadına bakacağım. Dana eti bu arada. Burada da soğanımız var. Salatalarımız falan var arkadaşlar. Şurada salata var. Bakalım tadı nasıl. Arkadaşlar şimdi AVM'ye geldik. Ya gerçekten çok bir şey yok biliyor musunuz? Hani bir şeyler göstermek istiyorum size ama şu an tam olarak aradığım gibi şeyler inanın ki ben de göremedim. O yüzden AVM'ye geldik. Birazcık AVM'sini göstereyim istiyorum size. Şu arkamda gördüğünüz yer <laughs> AVM'si oluyor ama büyük bayağı. <laughs> AVM'ye gireceğiz şimdi. Ondan sonra birazcık bir çay kahve içeriz. Yine etrafı dolaşırız ne var diye. Asıl hedefim köylere falan gitmek. Köylere gittiğimde onları da gösteririm zaten sizlere. Bir de ben alışveriş yapmak istiyorum. Hiçbir şeyim kalmadı. <laughs> Makyaj malzemesi almak istiyorum. Diyeceksiniz ki kızım sen geziyorsun ne işin var? Ama almak istiyorum yani. Birkaç tane eşyam eksik, bir de onları almak istiyorum. O yüzden AVM'ye de girelim istedik. Aa, içeri girmiyor muyuz?
Tamam. Hadi burada oturalım. Arkadaşlar fiyatlar normal. Bu 850 tenge, 1,5 dolar falan yapıyor.
Şeye mi bak?
Sen şeyi kapat.
Ama Çimkent ucuzmuş o yüzden sanırım.
Bunlar hep böyle abi.
Bak 900 tenge.
Biri yapıyor, öteki de yapıyor.
1,5-2 dolar arası.
Niye ikisi rekabet mi var arada?
Baksanıza fiyatlar 900 tenge, 800 tenge.
Ayrı ayrı kanallarını.
Bak 450 tenge. Tabii o küçük bayağı ama olsun.
Abi
Bu şekilde yani kahve fiyatları 1-1,5 dolar, 2 dolar arasında.
şöyle yapacaksınız.
Bence gayet uygun diye düşünüyorum ben.
Peki Tacikistan'dan nereye?
Ben de bunu söyledim. Ice cappuccino söyledim.
Oradan artık döneceğiz abi.
Evet arkadaşlar, <laughs> şu an içim kan ağlıyor. Çünkü az önce dedim ki maskara falan alayım, bir de fondöten alayım dedim. Neyse girdim, fiyatlardan da çok anlamıyorum. Ucuz gibi geldi. Hani normal yani dedim, Türkiye'ler arasında ne kadar fark olabilir dedim. Allah'ım 2 tane maskarayla fondöten aldım ve 400 TL ödedim. Ya ödemişim. Farkında değildim bunun. Kredi kartını aldım, sonra bir girdim 400 TL. <gasps> Şu an içim paramparça, öyle bir durumdayım. Biraz üzgünüm arkadaşlar <laughs> ama olsun. Yapacak bir şey yok şu anda. Bundan sonra fiyatları araştırmam gerekiyor. Öyle almam gerekiyor diye düşünüyorum. Çok yanlış yaptım. Olsun. İnşallah 2 yıl kullanırım onları. İnşallah 2 günde çıkartırım onun parasını. Ay üzüldüm şu anda. Neyse, güzellik için her şeye değer diyelim. Yolumuza devam edelim. Şimdi böyle bir caddedeyiz. Burası da yürüyüş yolu gibi bir yermiş. İnsanların böyle sevgilileriyle buluştuğu yerler falan diyorlar. Öyle bir cadde burası. Bak müzik sesi falan geldi yavaştan bir. Oturayım ben oraya, benim bu paramı çıkartayım. Ne yapayım, oturayım bileklik satayım orada ben. Şöyle. Kimse de yok, 2 tane insan var. Hiç müzikten anlamıyorsunuz ya. Otursanız oraya iki para mara bir şeyler atın. Neyse arkadaşlar. <laughs> Buradan ben böyle dümdüz yürüyorum şu anda. Biraz da etrafı göstereyim ben size, içimi döktüğüme göre. Etrafı göstermenin vakti geldi demektir. Bunu nasıl atlatacağımı bilmiyorum. <laughs> Ay şurada da şey mi var ya? Kozmetikçi mi var? Ben bir de gireyim oraya bakayım. Belki fiyatlar orada daha ucuzdur. Bu arada bunlar çok hoşuma gidiyor. Böyle grafikler yapmışlar. Güzel gözüküyor. Of, her yerde mucuk var ya. Çok kötü kaşındırıyor. Sokak sanatçılığı yapıyorlar burada da. Ay kimse bir şey atmıyor ya. Mustafa haklıymış, yemin ediyorum. Mustafa, bu videoyu izliyorsan sana söylüyorum. Kanka kimse para atmıyor bak. Aslında bu caddeyi beğendim. Hatta burada bileklik bile satılabilirmiş yani. Fena değilmiş, cadde güzelmiş abi.
İzin vermeyebilirler burada ama.
Ha bilekliğe mi?
Ya satan bir şey yok, dikkat ediyor musun?
Evet.
Satıcı yok.
Ama müzik yapıyorlardı.
Müzik var ama bir şey satmıyorlar. Bahşiş satıyor.
Evet bak. Burada ne yapıyorlarmış? Dondurma, waffle falan herhalde burada yapılan şey. Burası da Luna Park.
Arkadaşlar işte böyle insanlar buralarda vakit geçiriyor yani. Bir de çok sıcak olduğu için genelde böyle alanları tercih ediyorlarmış. Yeşillik falan da var. Parklar, bahçeler buralara geliyorlarmış. Çünkü gerçekten yazın çok çok sıcak oluyormuş. İnanın şu anda bile sıcak. Sadece birazcık rüzgar vuruyor. Onun etkisi var. O da sıcak sıcak yani. Aa, şura ne güzelmiş öyle. Ha, yılan var, yılan. Oo, korkmuyor musunuz ya? Ay ne tatlı bir araba. Çok güzel yapmışlar. Burada da Çimkent yazısı var.